Bu nasıl bir meyvedir Allah'ım? Elle kolayca soyulsun, ambalajı harika olsun. Doğal dilimlenmiş tam ağza göre olsun. Tembel insanlar bile üşenmesin yerken. E başka? Tatlı olsun, biraz da mayhoş olsun. C vitamini olsun, kışları hastalanmasınlar. Lifli olsun, şifa versin. Rengi çok çok şirin olsun. Bolca olsun, ucuz olsun. Halkçı bir meyve olsun yani. Ejder meyvesi gibi sadece zenginlere çalışmasın. Kışın geldiğini hissettirsin. Tek başına bütün kış süresince meyvelik yapsın. Kabuğu odaya muhteşem koku versin. Sobanın üzerine koyulunca özellikle. Kolonyalar halt etmiş. Çantanızda dursun kabukları. Parfümünüzün markası ne diye soracaklar, emin olun. Şakalar yapmamızı sağlasın. Çünkü sevdiğimizin gözüne sıkarız suyunu yaksın diye. Çocukları eğlendirebileceğimiz bir meyve olsun. Kabuğuyla oyunlar yaparız. Dil çıkaran adamlar falan ya da Nasrettin Hoca sarığı. Yolda cebine koyup arkadaşına ikram edebilsin. Ayaküstü yiyebilsin. Maşallah hiçbir falsosu yok. Tam bir fiyat performans meyvesi. Allah'ım sen nasıl güzel bir meyve yarattın yahu. Bu videoyu acilen çocuklarınıza izletiniz ki jelibon yiyeceklerine mandalina yesinler.